Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günün, yani akşamın üçüncü videosundayım. Bu videoda ise bir günlük montajımı atacağım. Hep hani montaj yapıyorum da ses ekliyorum falan. Bugün işte o montajı yapacağım. İstiyorsanız yavaştan bir başlayalım. İlk olarak ben bir şey eklemeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, unuttuğum şey intromuz. Kesinlikle ama gerçekten bu introyu ben yaptım. Kendim. Ne? Yani neyse izleyelim. Şimdi bir dakika, şuraya bir değişim verelim hemen. Efekt. Benim favori değişimim bu. Her intro bittikten sonra bunu yapıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gecenin üçüncü videosundayım.
Bu videoda bu videoda sizlerle birlikte olacak. Yarın ya da bu akşam yine sizlerle birlikte olacak.
Videosunda
Hatta bu videoyu ilk atayım. Şu an montajladığım videoyu ilk atayım. Sonra da yarın akşam da bu videoyu atayım. Mantık. Görüyorsunuz değil mi mantığı? Zaten fazla da bir şeyim yok. Bu hangisi? Ha bu güzel ya, ben bunu koyarım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gecenin üçüncü videosundayım.
Dur bir dakika, şunu götürüyorum. Tam şuraya. Şuraya da bir değişim verelim. Alevli değişim nerede alevli? Burada. Hı. Oha, sesi çok fazla yalnız. İnşallah bu video telif yemez. Bu arada bu arada söylemeyi unuttum. Abone olup like atın diyeceğim de bu videoya like atmanıza gerek yok. Oyun videosu değil ne de olsa. Ama yine de siz biliyorsunuz. Şimdi bu videoyu arka arka yapmak için şuraya geliyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Yok. Şu fazla geldi. Bu arada bunu CapCut'tan yapıyorum. CapCut mudur, nasıl okunuyordur bilmiyorum ama. İşte o uygulamadan yapıyorum. Oha ama oha. Ha. Bu arada sonda CapCut gözükmesini istemiyorsanız şurada Ending var ya, ona tıklıyorsunuz, delete basıyorsunuz. Ama ben şöyle bir uzatacağım.
Tamam. Buraya da umarım izlediğiniz için teşekkürler falan yazacağım. Bir sürü değişim var yalnız. Ben o değişimleri bulmam gerek. Aha buldum buldum. İki tane buldum. Tamam. Burada mega açıyorum. Bir şey çıkmadı. Orada bir de ta-, bir tane takımdaydım. Kulübe katılır mısın dedi. Hayır dedim. Kulüpten attılar beni şerefsizler. Pardon pardon şefersizler. Umarım bir videosu bu videoyu izliyorsunuz. Tam bir o tam söylemeyeceğim. Nasıl, şuna nasıl bir değişim yapalım? Güzel. Tamam, başka var mı değişim yapmadım? Böyle sabahtan akşama kadar değişim arıyorum lan. Aynen güzel. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Yani böyle yapıyorum. Montajlarımı beğeniyorsanız bir şey yapmayın. <laughs> Ne yapacağınız ki ben montajı beğeniyorsanız. Bu montaj yaptığım videoya on like gelsin. Gelmez ki. Bu montaj, sen size bir şey söyleyeyim mi? Bu montaj videosuna on like gelsin. Şey yapacağım. Ne gelmedi? <laughs> Unuttum lan. on tane maçımı, hatta yirmi dakikalık bir video. Hep gameplay çekeceğim. Akşam full, akşama kadar demeyeyim de zaten akşam çekeceğim. Full on yirmi dakikalık video çekeceğim. Ama bu vi-, bu videoya yirmi like gelmesi gerek onun için. yirmi like fazla lan. Bizim sadece yirmi altı abonemiz var. Bu videoda muhtemelen on altı falan izlenecek. Ben YouTube'da başka çocukların kanalına giriyorum. Çocuklar on üç video falan atıp ünlü oluyor. bin beş yüz abonesi falan oluyor. Ne yapıyorlar anlamıyorum. Onlar da benimkinin aynısını yapıyor. Değişimimiz yok yani. İkimiz, hepimiz aynıyız. Ama yine de bana daha az like geliyor. Bu arada değişim yapmayıp unuttuğum yerler varsa yapacak bir şey yok artık. Bir sürü yere, yerde kesip yeniden açtım. Görmemiş de olabilirim çünkü. Dur bir dakika, şurada bir değişim vardı. Ha, muhtemelen hepsini değiştirdim. Şöyle şöyle rastgele bir yere. Hem şundan. Tamam mı? Şundan ve şundan alıyorum. doksan dokuz bine kadar gelen like var. Bize o kadar gelmez. O yüzden yapmıyorum. Dur bir dakika. Ek. İkisini de yerine aynı ayarlayayım.
Tamam. Üst üste koyacağım şöyle. Ama ilk şunu şuraya getireyim. Şunu da şuraya koyayım. Çünkü bu gittiğinde tam olarak bunun aldığı üstünden şey yapmış gibi gözükecek. Güzel gözükecek işte. Oha çok gittim lan. Şuraya koy şunu şuraya. Şuraya kadar da uzat. Tamam. Bakayım nasıl oluyor. Videonun tam ortasında. Tamam. Mis gibi. Neyse fazla da yazacak bir şey olmadı. O zaman şuraya hemen yazıyorum. Hatta ben ilk kapanış konuşmasını yazayım, öyle yapayım. Bu arada bir şey fark ettim. Bu videoda üç saatte üç video demişim.
Saatte iki.
Pardon, üç saatte iki video demişim. üç saatte üç video. Üstelik akşamın gece ikisi. Hatta iki saatte. Çünkü ben bunu yapmaya on ikide başladım. Başka böyle bunu yapan YouTuber var mı lan? Varsa söyleyin, yemin ederim yirmi kanaldan abone olacağım. As, as şaka şaka o kadar olamam da. Kendi kanalımdan abone olacağım. Ciddi söylüyorum. Varsa bunu yapan başka bir YouTuber varsa söyleyin. Gidip abone olacağım ona, tamam mı? Bütün videolarına da üşenmeyip like atacağım. Ki siz bana bunu yapmıyorsunuz. Neyse videonun son hali böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geçelim.
Burası giriş.
İkinci videosundayım. İkinci videosunda o özlediğiniz gameplay oyunlardan sizin videolar saat istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer videoyu like ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler. üç saat boyunca çektim. Montaj makinesinde de montaj yapıyorum. Videoya hadi geçelim.
Burada zaten geçiyorum gameplaylere. Neyse videoda böyle gameplayleri zaten görürsünüz siz kendiniz. Mutlaka bu videoyu da izlemeyi unutmayın. Daha bu videoyu da izleyip dersiniz ki az önce izlediğimiz videonun montajı böyleymiş lan falan dersiniz. Neyse. Sonra da bundan koydum.
Şöyle biraz ekledim. Yazıya da efekt ekledim şöyle. Şöyle güzel oldu. Arkadaşlar video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir diyeceğim de beğenmenize gerek yok ya. Zaten bu bir montaj şeyiydi. Neyse bu <laughs> sırf iki saatte üç videosunu ve gücünüzü görsünler diye dedim. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video buraya kadar da montajladığım videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.